Şimdi pirinç pilavı nasıl tane tane durur onu püf noktalarını göstereceğim. Pirinci 3 sefer yıkadım. Tuzu böyle üstüne atıyorum ben. Mısır yağı kullanıyorum. Sonra şehriye koyuyorum. Şehriyeyi kavuracağım. Bal rengi olana kadar kavuracağım. <clears throat> Şimdi şehriyelerimiz altın rengine döndü. Pirincimizi de boşaltıyoruz. Şimdi kavuruyoruz. Pirinçten beraber biraz daha. Bayağı kavuracağız. Pirinçler birbirine böyle düğüm olana kadar. Bu pirinç pilavının püf noktası. Biraz daha kavuracağım. Böyle. Bayağı yeterli. Bak birbirine bayağı düğüm düğüm oldular. Şimdi sıcak su koyuyorum ben. Kaynar su pilava. Böyle göz göz olacak pilav. Böylemesine biraz daha su istiyor. Biraz daha. Çok az daha su istiyor. Göz tahmininize bu pirinç orta derecede olacak suyu. Yeterli. Şimdi kapağını kapıyorum. Aygazı hafif kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Pilavımızı bakalım. Pilavımız çok güzel olmuş. Bak tane tane püf noktaları. Şimdi bitirelim. Afiyet olsun.